Sevgi. Yine sözün bittiği noktaya geldik. Tarih tekerrür ediyor. Aynı oyun, aynı acılar, aynı kayıplar devam ediyor. Aynı sınavdan tekrar tekrar geçerek, acı çekerek, çektirerek. İyi ama daha nereye kadar? Dersimizi alana kadar. Martin Luther King şöyle demiş. Kuşlar gibi uçmasını, balıklar gibi yüzmesini öğrendik ama kardeşçe yaşamayı öğrenemedik. Şu bir ömürlük dünyada kaç yüzyıl daha geçmeli? Ne kadar daha yaşamalı aynı tarihi? Kardeşçe yaşamayı becereceğiz mi? Peki ya ne zaman? Bence sevmeyi öğrendiğimiz zaman, doğayı ve tüm canlıları sevdiğimiz zaman, gerçek ve saf sevgiyi tanıdığımız zaman, koşulsuz ve içten sevdiğimiz zaman, salt sevdiklerimizi değil, aynı zamanda gıcık olduklarımızı, tahammül edemediklerimizi de sevdiğimiz zaman, rakip veya düşman gördüklerimizi de sevdiğimiz zaman, başkasını ama ile değil, her şeye rağmen ile de değil, ama asıl her şeyle beraber sevdiğimiz zaman, sevginin iyileştirici, birleştirici ve şifa ile bütünleştirici etkisine inandığımız zaman, sevginin en büyük anlaşmazlıkları bile çözebileceğine inandığımız zaman ve sevgiyi kendimize saklamak yerine paylaşmaya başladığımız ve sevgi bolluğu yarattığımız zaman, işte o zaman kardeşçe yaşamayı becerebileceğiz. Henry Noel Brailsford şöyle demiş: İnsan savaşın ne olduğunu ancak bittiği zaman anlar. Savaş yüzyıllardır yeryüzünde son bulmamışsa eğer, ne olduğunu halen anlamamışız demektir. Ben de diyorum ki gelin savaşı anlamak yerine sevgiyi anlayalım. Barcelona'dan sevgiler.